Oyuncak kreşi. Merhaba arkadaşlar, Ayşe'nin Oyuncak Kreşi'ne hoş geldiniz. Öğrenciler gelmiş. Tamız galiba. Bir sayalım. 1, 2, 3, 4. Bir kişi eksik. Acaba nerede?
Geldim, geldim. Kusura bakma Ayşe, biraz geç kaldım.
Kaplumbağa Nikola, sen geçen derse de geç kalmıştın. Evden biraz daha erken çıksan daha iyi olur. Geç bakalım.
Bugün ne yapacağız derste?
Arkadaşlar bugünkü dersimizde boyama etkinliği yapacağız. Sonra da sizi alışverişe göndereceğim. Evet, şimdi herkes en sevdiği meyveyi söylesin. Nikola, söyle bakalım. Ne seversin en çok?
Ben mi? Ben karpuz severim.
Hemen karpuz çizelim. Karpuz tamam. Elsa, sen söyle bakalım hangi meyveyi seversin? Ben üzüm severim.
Ben çilek severim.
Ben muz severim. Vaf vaf, portakal yerim ben.
Bu da senin. Hadi bakalım şimdi herkes meyvelerini boyasın. Hepimiz boyadık işte. Aferin size. Şimdi yan taraftaki manavdan bu meyveleri satın alıp gelebilirsiniz. Daha sonrasında da bu meyvelerden size çok güzel bir salata yapacağım. Alın size para da veriyorum.
Vaf vaf, yaşasın, hadi gidelim. <laughs>
La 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 la.
Vaf vaf, merhaba, kolay gelsin.
Oo, merhaba, hoş geldiniz. Size nasıl yardımcı olabilirim?
Vaf, ben bundan istiyorum.
Bu neymiş bir bakalım. Portakal. İşte portakal burada. İşte portakal. Buyurun lütfen. 5 lira.
Vaf vaf. Tabii bir saniye veriyorum. Bu 10. İşte 5. Buyurun. Vaf, teşekkürler.
Sen ne istersin?
<laughs> Ben de muz.
Muz. Diğer resimdeki neymiş? Üzüm. Bir diğeri çilek. Bir de karpuz. Size şu büyüğünden vereyim.
Harika. Herkes meyvesini almış gelmiş. Şimdi meyveleri güzelce yıkayıp salatayı yapalım. Alın bakalım. Bahçede top oynayabilirsiniz.
Yaşasın.
<laughs> Meyveleri yıkayalım.
Meyve salatasında bal güzel olur.
<laughs>
Vaf vaf. Çocuklar, salata hazır. Vaf vaf.
Yaşasın.
Afiyet olsun bakalım. Onlar yerlerken yataklarını hazırlayalım. Vaf. Uykum geldi. Vaf. Gel bakalım, yataklar hazır. Hepinize iyi uykular. Bir sonraki oyuncak kreşinde görüşürüz arkadaşlar. Hoşçakalın.